Evet, merhaba değerli YouTube kanallarına, merhabalar arkadaşlar. Bu arada maç başladı. Fenerbahçe'miz bugün kazanacak inşallah, Avrupa'dayız. Kazanmamız gereken maç, rakip güçlü ama kazanacağız. Maç başladı. Derbi öncesinde de bu maçı almak istiyoruz. Haydi Fenerbahçe'm diyoruz. Haydi Fenerbahçe, maç başladı. Hızlı girdim, kusura bakmayın biraz geç kaldım. Haydi Fenerbahçe diyoruz. 2-0 bu maç bizde. Gol Anderson Talisca ve Kerem Aktürkoğlu diyoruz. Ve tepki videosuna geçiyoruz. Haydi bakalım.
Arkasına Oğuz'a gönderdi. Oğuz ekmeğe başladık.
Haydi çocuklar.
Oğuz yerden pas denemesi Kerem'den önce. Semedo hareketlendirdi En-Nesyri'yi. En-Nesyri savunma arkasında.
At köfte at. At köfte dudak at artık be.
En-Nesyri şimdi kontrolü sağladı Yusuf En-Nesyri.
O golü atsan Allah belanı vermesin.
Pası Asensio'ya. Asensio ceza sahasına Oğuz'a. Oğuz sıyrılmak istedi, olmadı.
Çok ağırsın kardeşim, sen kamyonet motoru musun ya?
Sıyrılamadı. Kendini Yusuf.
Ya bu köfte dudağı yollayın ocak ayında, bu köfteyi yollayın ya.
Adalet hemen arkasında. Topu kaybetmedi Yusuf.
Önü bomboş gidemiyor ya köfte oğlu köfte.
Topu da verdi Fekiş'e.
Yollayın bunu ocakta bu köfte dudağı.
Naby Keita. Son anda müdahale geliyor. Cisse'den pas Varga. Yiğit Efe mükemmel sezdi. Harika müdahale Yiğit Efe'nin.
Yiğit Efe süpersin Yiğit.
Hakemin düdüğü var.
Müthişsin Yiğit Efe. Yeni bir Yusuf Akçiçek mi doğuyor Kadıköy'de?
Çıktı Yiğit Efe'ye.
Yiğit Efe iki tane müthiş. Şu ana kadar iki tane müthiş. Müthiş müdahalelerde bulundu genç arkadaşımıza. Helal olsun diyoruz Yiğit Efe.
İşte sarı kart Yiğit Efe.
Ne sarı kartı, hadi yürü ya.
Asensio, Semedo yerde, Asensio, Asensio Devos.
Asensio.
Semedo
İyi oynuyoruz. Biraz daha sert şutlar bekliyorum. İyi oynuyoruz. Gol gelecek.
Uzun gönderdi.
Gol gelecek. O gol gelecek.
Ederson'a kadar geliyor.
Baskılı, istekli, azimli oynuyoruz.
Skriniar.
Haydi çocuklar. Haydi çocuklar, güveniyorum.
Semedo.
Biraz daha, biraz daha iyi şutlar bekliyorum ceza sahası yayından.
Skriniar. Ceza sahasına Archie Brown yan fileler.
Ya bu ne biçim vuruş Archie Brown? Bu ne biçim vuruş be kardeşim? Çok iyi oynuyoruz. Çok çok iyi oynuyoruz.
Golsüz eşitlik devam ediyor.
Yani her şey var ama son vuruşlarımız berbat. Son vuruşlarımız berbat.
Asensio, Archie Brown bu ikiliyle sol kanadı kullandı.
En-Nesyri'ye rağmen iyi oynuyoruz. Bu gol gelecek. Bu azim golü getirecek.
Asensio. Asensio. Attı çalımını, Asensio kaleye baktı. Asensio Dibusz yakaladı.
Of be!
Kaleyi görmesi yetiyor. Asensio.
Marco Asensio!
Sonunda uzandı, gole izin vermedi Dibusz.
Sallıyoruz. Yıkacağız. Asensio ile yıkacağız. Sallıyoruz.
Sol ayağı o kadar kuvvetli ki Marco Asensio.
Bir de gol olsaydı. Ah Asensio ah! Alex'i izlemeyenler için Marco Asensio geldi.
Yerden denedi, olmadı.
Yokluyoruz. Golü bulacağız. Sallıyoruz.
Top dışarıda taç.
Yıkacağız. Hadi bakalım. Haydi Asensio. Haydi.
Skriniar.
Şu gol tek eksik olan şey şu anda Fenerbahçe'mizde gol.
Yiğit Efe'den Semedo.
Her şey çok iyi.
İsmi Kerem. Köşe vuruşu şimdi kullanıldı. Kafa, top dışarıda. En-Nesyri.
Ya Allah aşkına bir tane gol at be kardeşim ya.
Keyifli açıdan top dışarı çıkıyor.
Bir tane gol at be Ndombele.
Yusuf En-Nesyri.
Abi ben bu adama uyuz oldum ya.
Sevdiği toplar aslında.
Yemin ediyorum uyuz oldum bu adama ya. Lan bir tane artı ya. Bir artı bir gol.
Dışarıda. Ağır hareketler Dibusz'tan.
Dimus ne ya, İmuz gibi. Dimus diye isim mi olur lan? İmuz gibi.
Alvarez.
Adam gibi oynayın. Daha ne ağır hareketi. İmuz, Dimus.
Semedo.
Bu ne lan böyle? İsimlere bak, böyle isim mi olur lan Dimus diye.
Skriniar. Alvarez'den Ederson'a.
Yok İmuz. İmuz seni kalenin içine gömeceğiz kardeşim. Hiç kaçışı yok. Seni oraya gömeceğiz.
%67'ye %33 top kontrol oranları lehimize.
İçeriye sokacağız seni İmuz.
Skriniar sahamıza gönderdi topu Makrekis, Talisca, Archie Brown, ama dikkat edelim. Top dışarıda neyse ki bir türlü uzaklaştıramadık.
Yok yiyeceğiz ya. O kadar güzel futbolla golü bulamazsan yersin.
Talisca, Brown iki isim anlaşamadı.
Az daha yiyorduk.
Top dışarıda, direğe de çarpan top dışarı çıktı.
Ne yapıyorsunuz çocuklar? Yani şu oyunda gol yersek harbiden üzülürüm ya.
İşte yaşananlar Varga, sonrasında Yusuf, direk ve top dışarı çıkıyor.
Şans. Oy, zoru başarmış. Şamil zoru başarmış.
Bir anlık dalgınlık pahalıya mal olabilirdi. Semedo,
Asensio da gelebilir. Kerem vurur diye düşünüyorum. Bakalım Kerem mi vuracak? Kerem'in oralarda golleri var.
Kerem topun başında.
Kerem'in yeri. Ulan bir de atıyor mu?
O uzak, biraz uzakmış ya.
Asensio da orada. Bakalım nasıl kullanılacak bu serbest vuruş.
Biraz uzak ama Kerem vuracak gibi duruyor. Kerem vuracak gibi duruyor. Hadi bakalım.
İşaret verildi.
Ha, orta.
Asensio kavisli bir orta gönderdi. Kafa vuruşu. Top dışarı çıkıyor. Bayrakta offside.
Yok abi ya, son vuruşları biraz daha iyi olmamız lazım.
Alvarez oradaydı.
Ortayla başladık.
Bayrak havada.
Son vuruşlar biraz daha iyi olmalı. Aslında Kerem vurabilirdi oradan ya.
Çalım denedi. Alvarez kapattı orayı. Şimdi Yusuf, Bamidele Yusuf, Bamidele Yusuf top direkten döndü aman.
Lan!
Sonrasında Skriniar korner. Bamidele Yusuf zorluyor.
Direkten döndü. Tehlikeli geliyor. Adamlar bir geliyor, bir geliyor, bir geliyor, bir geliyor, bir geliyor.
İkinci kez direğe takıldı Bamidele Yusuf.
Yine Allah korudu diyebilirim.
Fırsatı bulduğu anda çok tehlikeli Bamidele Yusuf.
Gol sandım. Vallahi gol sandım. Adamlar bir geliyor, bir geliyor be kardeşim. Ya golü bulmamız lazım. Golü bulmamız lazım.
Köşe vuruşu kullanılacak. Ve maçın hakemi Demurhoz. İlk yarıyı bitiriyor sevgili futbol severler.
Evet, iyi bir futbol. Gol hariç gerçekten göze dolu dolu gelen bir futbol var. Son vuruşlarımız biraz daha etkili olsa golü de bulabiliriz. İkinci yarıya geçelim ama En-Nesyri'nin çıkıp Duran'ın girmesi gerekiyor. Golü bulmak istiyorsak ya da çift forvete geçmemiz lazım. Hadi bakalım Tedesco neler yapacak, hep birlikte göreceğiz. İkinci yarıya geçelim.
Gerisine son anda dokundu. Talisca'ya topu kazandırdı Brown. Şimdi Oğuz Aydın içeride.
Lan hadi lan!
Oğuz çekti sonuna. Bıraktı Talisca'ya topu. Talisca, Kerem, Kerem dışarıya.
Abi vuramıyoruz. Şut çekemiyoruz.
Son bir müdahale var, korner.
Şut çekemiyoruz ya. Al şu Duran'ı hadi ya. Al şu Duran'ı ya. Çıkar şu köfteyi ya. Ya da çift forvete geç.
Fenerbahçe taraftarı devrede Kadıköy'de.
Haydi çocuklar haydi.
Fener Fener sesleri.
Ölümüne Fener. 70'e kadar o gol gelecek.
Asensio.
70. 70'e kadar o gol gelecek kardeşim.
Asensio geldi, köşe vuruşunu kullandı. Kafa En-Nesyri'den dışarıya.
Senin Allah belanı vermesin. Bırak artık, git bu memleketten.
Kaleye baktı En-Nesyri.
Git bu ülkeden artık, defol git artık, yeter artık, Nesri misin, köfte misin?
Güzel bir fırsattı Yusuf En-Nesyri.
Git artık ya. İstemiyoruz seni.
Asensio etkili orta, En-Nesyri bomboş ama yapamadı golü.
Şu adam forma vermeyin. Bu kimse yok. Bunu nereye zoru başarmış. Allah belanı versin senin. Başka hiçbir şey demiyorum. Yeter artık.
Levent, John Duran hazırlanan isimler temsilcimizde.
Defol git. 10 kişi oynuyoruz. 10 kişi 10.
Alındı. Asensio.
Asensio'yu niye alıyorsun kardeşim? Asensio maçın en iyi adamı Asensio'yu niye alıyorsun?
Oyuna Nene.
Anderson Talisca'yı çıkarsana.
Girmiş oyunda.
Sen Asensio'yu niye çıkarıyorsun? Marco Asensio niye çıkar ya? Maçın en iyi adamını niye çıkarıyorsun ya?
Bakalım bu değişiklikler nasıl yansıyacak?
Yani Anderson dökülüyor kardeşim.
Semedo.
Bana göre yanlış.
Çok süratli ama kayarak müdahale. Müthiş müdahale. Harika müdahale. Yiğit Efe Demir.
Müthiş. Yusuf Akçiçek.
Süpersin Yiğit Efe.
Müthiş.
Uzadı ayağı adeta.
Yeni bir Yusuf Akçiçek doğuyor Kadıköy'de. Yusuf.
Çok önemli Yiğit Efe'den.
Yiğit Efe. Helal olsun sana Yiğit Efe. Genç yetenek. Abi gençler ya. Helal olsun. Hayati 3 tane müdahalesi var Yiğit Efe kardeşimin.
Rekis. Topu bıraktı şimdi.
Umarım Tedesco şans vermeye devam eder. Çağlar'dan 1000 kat daha iyi bu adam. Çağlar'dan BK'dan 1000 kat daha iyi.
Yaptı ortayı Kaniçovski. Kafa. Top ağlarımızda.
Buyur, atamayan atarlar abi.
Barnabas Varga. En iyi yaptıkları şey orta kafa.
Bunun da Allah belasını. Atamayan atarlar abi.
Skriniar'ın itirazı var.
Atamayan takımın en iyisi Asensio'yu çıkarıyor.
Dün buna dikkat çekmişti Tedesco ve bu sezon Avrupa Ligi'ndeki 4.
Atamayanı atarlar abi. Şuraya bak. Kaleci de evde şenlik. Önüne geleni yiyor bu kaleci ya.
kafa golleri.
Üstüne gelen golü nasıl yiyorsun ya?
1-0 önde Ferencvaros.
Hadi yürü ya. Bu kadar iyi bir futbol. İyi oynuyorsun. Yediğin gole bak. Bırak. Bırak.
Boş kaldı, kafayı vurdu.
Böyle bir futbol. İyi bir futbol.
Topu ağlarımıza gönderdi Varga. En önemli oyuncuları demiştik.
Yazık günah. Sen de önüne geleni yiyorsun Ederson ya. Yok abi yok.
Oyun yeniden başlıyor Alvarez. Semedo. Şimdi Nene.
Bırak Allah aşkına bırak. Allah belanızı ver. En-Nesyri denen Kamil.
Skriniar.
En-Nesyri denen Kamil o gol atsaydı.
Daha topu teslim
En-Nesyri denen bir adam var bizde, En-Nesyri.
Yiğit Efe. Ederson.
Golden 10 dakika önce o kafa golünü atsaydı müsait pozisyonda bu golü yemezdik. 70'e kadar gol atacağız dedik.
Alvarez'i düşündü Ederson.
Gol yedik.
Edson Alvarez. Topla buluştu Alvarez.
Oğul Semedo.
Köfte dudağı anında yollayın.
Semedo. Mercan. Levent. Yaptı ortayı Levent. Nene çevirdi. Talisca gol!
Bu! Bu! Ulan Anderson Talisca dökülüyor dedik. Ama attı golünü.
Sakin diyor. Ben buradayım diyor. Anderson Talisca ile cevap veriyoruz.
Güzel. Erken bir cevap iyi oldu.
Samba!
Bu kadar. Bu kadar Anderson Talisca. Bu!
Bu sezon Avrupa Ligi'ndeki ilk golünü atıyor. Sağ ayağıyla atıyor.
Bu kadar.
Anderson Talisca.
Hadi hadi hadi. 70'e kadar gol gelir dedim. Yedik ama geldi. 70'e kadar o gol gelecek dedik.
Şimdi Yusuf, Bamidele Yusuf, Ederson.
Sakin, sakin, sakin.
Semedo. Bekledi Talisca. Pası Nene, Dorgeles Nene. Nene direkten döndü top Nene.
Oo!
Direkte patladı bu top.
O nasıl bir şuttu? O nasıl bir şuttu? Gol olsaydı inanılmaz.
Joseph ikinci gole yaklaştık az önce.
Dorgeles Nene. Seni en çok eleştiren benim.
Ederson.
Ama iyi seri, iyi seri. Bu gol olsaydı daha iyi olacaktı Dorgeles Nene.
Skriniar.
Müthiş.
Mert Müldür.
Müthiş bir füze çıktı ama gol olsaydı harika olurdu. Haydi gelecek gol, haydi.
Dorgeles Nene derin pas. John Duran iki oyuncu çevresindeydi. Duran faul düdüğü. John Duran kırmızı kart.
Ne yaptın John Duran ya?
Kırmızı kart.
Ne yaptın John Duran ya? Ne yaptın John Duran ya? Abi bu adamın sinir sorunu var ya.
Oyuna sonradan girmişti.
Ne gerek vardı ya? 4 dakika var daha.
Rama Kerso da sarı kart görüyor.
Kafa attı galiba. Görmedim ama.
Yaşananlar. Ramakers, John Duran ikilisi.
Kafa atmış. Hak etti. Şu yapılır mı abi? Derhal, derhal cezası verilsin bu adama.
Hakem kart çıktı Jude Duran'a.
Derhal para cezası mı? Ne veriyorsanız bu adama cezayı verin. Niye kafa atıyorsun şu dakikalarda? Yok abi, yok. Yok.
Taç atışı kullanılacak.
Yok.
Son bölümde 10 kişiyiz.
Yok abi, böyle bir şey yok ya. İki tane forvetimiz var. İkisi de evlere şenlik.
Levent.
Birisi sinir hastası, birisi de köfte dudak.
Archie Brown.
Boş kaleye kaçırıyor.
Levent.
Ocak ayında acilen forvet almamız lazım.
Kaçırıcı bir top.
Acilen.
Ramakers. Gördü Semedo'yu. Semedo. Yerde Semedo. De Burgos devam diyor.
Penaltı yok mu?
Penaltı bekliyoruz. Semedo yerde, penaltı bekliyoruz.
Var! Penaltı!
Skriniar halen yerde Semedo. Oğuz.
Abi adam hala yerde.
İtirazımız var. Top Oğuz'da. Oğuz Cevabert aradan oynadı.
Göstersene bir bakalım ya.
Nene'yle oynadı? Dorgeles Nene. Kaptanları çağırıyor.
Bekleyin. Hadi inşallah verir bakayım.
İşte pozisyon. İşte pozisyon.
Göremiyorum ki, hakemi gösteriyor bana.
Bir şey yok dedi De Burgos. Oyun devam etsin dedi De Burgos.
Vermez. Penaltı değil. Doğru karar. Bir şey yok. Topa müdahale. Topa dokunuyor.
90+5.
İlk topa dokunduğu için müdahale de yok sayılır. Doğru karar.
Mert. Tişka. Sekti top. Oyun duruyor. Skriniar'ın itirazı var. Topu Ferencvaros'a verdi De Burgos.
Hakem tam bir şerefsizsin hakem.
Skriniar ayağını gösteriyor maçın hakemine.
Tam bir şerefsiz hakem. Bu nedir bizim hakemlerden çektiğimiz ya?
İşte pozisyon.
Galatasaray çekiyor. Fenerbahçe bu akşam çekiyor. Allah belanızı versin sizin Avrupa hakemleri. Tamam, bu penaltı değil.
Son anlar büyük gerilim, büyük heyecan.
Skriniar, bu penaltı değil. Bu penaltı değil. Kabul. Bitti ya, bitti abi.
Maçın hakemi De Burgos topu istedi. Son düdüğü çaldı.
Al topu eve götür. Al topu eve götür.
Fenerbahçe Ferencvaros 1 maçın sonucu.
Al topu eve götür. Allah belanızı vermesin sizi. Evet arkadaşlar. İyi oynadık aslında. İlk yarı ve ikinci yarı etkili bir futbol vardı. Son vuruşlarımız ilk yarı çok kötüydü. Ama dengeli ve azimli aidiyet duygusu oluşmuş bir topluluk vardı. Bu beni açıkçası mutlu etti. Kazanmak isteği yüksek bir takım gördüm ben. Evet, son vuruşlarımız kötüydü ama ikinci yarı Asensio'nun neden çıkarıldığını ben hala anlamadım.
Ben yine söylüyorum, Talisca çıkmalıydı. Gol atmış olabilir ama ben Talisca'nın çıkmasından yanaydım. Ya da Oğuz Aydın, maçın bana göre en çöpü Oğuz Aydın çıkarılabilirdi bence. Maçın en iyilerinden Asensio'yu çıkarmasına anlam veremedim. Kerem de kalabilirdi aslında ama Tedesco'nun bu yönlü kararları diyelim, saygı duyuyoruz. Ama bu maç alabilirdik. Jhon Duran konusunda bu arkadaşın disiplin sorunu var. Acilen uyarılması lazım. Önümüzdeki derbide de bu tarz bir hata yaparsa Fenerbahçe şampiyonluk yarışında yarayı alır. Buradan yönetime sesleniyorum. Bu Duran sinir hastası mı ne bilmiyorum. Bıktık artık bu Duran'a. Yeter. Şu son 2 dakikada Duran olsaydı belki de golü bulabilirdik. Futbol bu. Olmadı. 1-1. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Açıkçası kazanmayı çok istiyorduk. 1-1. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki tepki videosu Fenerbahçe Galatasaray derbisi. Türkiye'nin derbisi. Türkiye'nin nefesleri tutacağı bir maçtan bahsediyoruz. İyi olan kazansın. İyi olan kazansın. Hakemlerin ve sakatlıkların olmadığı, hakemleri konuşmadığımız bir derbi olmasını temenni ediyorum. Hadi bakalım. Heyecanlandık. Yavaş yavaş derbi ateşinde yakalım. Pazartesi günü nefesler tutulacak. İyi olan da kazansın. Galatasaray kazanırsa da çıkar, tebrik ederim. Sorun değil. İnşallah biz kazanırız. Bu galibiyete çok ihtiyacımız var. Lider olmaya çok ihtiyacımız var. İnşallah bakalım nasıl olacak. Fenerbahçe Galatasaray derbisinin tepki videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun diyorum. Abone olmayanlar ücretsiz, abonelik ücretsiz beyler. Abone ol'u tıklayarak kanalıma destek olabilirsiniz. Allah'a emanet. Görüşmek üzere.